Herkese merhabalar. Zorlu bir sınav süreci geride kaldı. Şimdi daha zoru tercih zamanı. Bir sürü bölüm var, birçok üniversite var. Bu üniversitelerde bu bölümlerle ilgili sizlerin hayalleri var. Biz biraz daha aslında önce zorlaştıracağız, sonra kolaylaştıracağız. Çok kıymetli bir hocamızla beraberiz. Profesör Doktor Yusuf Balcı, İstanbul Ticaret Üniversitesi İngilizce İktisat Bölümü öğretim üyesi. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Oğuz Hocam.
Şimdi önce biraz zorlaştıralım dediğimiz, sonra da kolaylaştıralım hocam. Birinci şöyle bir soruyla başlayalım isterseniz. Öğrenciler neden iktisat okumalı? Çünkü birçok üniversitede iktisat bölümü var. Bizde de var.
Evet, tabii. Hatta bizim Türkçe ve İngilizce, biz ikimiz İngilizce bölümündeyiz.
İngilizce olmak üzere iki tane var.
Üniversite sınavları vardı, maraton vardı. Gençler heyecanlıydı, aileler heyecanlıydı. Tatlı bir heyecan. Aslında insanlar şikayetçi ama böyle bir sistem. Hepsine başarılar diliyoruz. Sizin de söylediğiniz gibi hani bizim Türkler için çok söylenir. Sahada kazanıp masada kaybetmek. Şimdi sahada yapacaklarını yaptılar ama masada neler yapılacağı önemli. Bu gayretlerin en doğru şekilde yönlendirilmesi önemli. Biz de işte sizinle birlikte işte bunca akademik, bürokratik, uluslararası birikimimizle gençlere kendi tecrübelerimizle yardımcı olmaya çalışacağız. Ve burada da seçtiğimiz iktisat alanını biz niye seçtik, onlar niye seçsin, burada neler getirir, bu konuları konuşacağız. İktisat bir bilim, temel bir bilim. Sosyal bilimler içerisinde bir bilim alanı ama sosyal bilimlerde teknik bilimlerden farklı olarak okuduğunuz bilimi iyi bir yerde okumanız lazım. İktisat neyle ilgilenir? Bildiğimiz aslında derslerde ben öğrencilere sorarım. İlk tanıdığın iktisatçı kimdir diye.
Hı hı.
İşte şu isim, televizyonda gördükleri isimleri söylerler. Yani benim için annemdir.
Hı hı.
Yunanca'da biliyorsunuz ev idaresinden, yönetiminden kaynaklanıyor. Dolayısıyla iktisat hayatın kendisiyle ilgili bireylerin, işletmelerin, yani üreticilerin, tüketicilerin, devletin, uluslararası kuruluşların ekonomik faaliyetleriyle ve bunların birbiriyle ilişkileriyle ilgilenir. Hayatta malum kaynaklar kıt. Bu kıt kaynakların en iyi şekilde nasıl dağıtılacağıyla ilgilenir. Bir temel bilim alanıdır. Birincisi, eğer bir bilim okumak istiyorsak bana göre okunacak bilimlerin başında iktisat gelir. Kendi şahsi tecrübemi söyleyeyim. Bizim zamanımızda lisede edebiyat ve fen kolları vardı. Ben sosyal bilimleri sevdiğim için edebiyat kolundaydık.
Edebiyata gittiniz.
İşletme fakültesinde okuyan İstanbul'da bir abi var o zaman. Kitaplarını falan gördüm. Çok hoşuma gitti. Sosyal bilim alanlarla ilgileniyorum ya. İlla dedim ben işletme okuyacağım. Ondan sonra Tabii o dönemde de tıplar çok cazip. Herkes tıp oku diyor işte falan. En sonunda ablam dedi ki ya illa işletme okuyacaksan git dedi, bari Boğaziçi'ni yaz dedi. Boğaziçi'ni yazdık ve Boğaziçi'ne girdik ki benim işte fen puanım Cerrahpaşa'yı tutuyordu o dönemde. Ondan sonra dersler 2 yıl ortak. Dersleri alıyorum. Baktım iktisat dersleri beni daha çok cezbediyor. O zaman çok esnekti. Fakülteye giriyorduk. Bölümü daha sonra istediğimiz zaman her dönem işaretlerken sadece iktisadı işaretlememiz yetiyordu. Ondan sonra baktım iktisat temel bir bilim. İnsanın zihnini açan, beyin kıvrımlarını artıran bir bilim. Haddi zatında eğitimden amaç yoksa kimsenin alnında nereden mezun olduğu veya diploması yazmıyor, diploması da göğsünde değil, asılı değil. Dolayısıyla bu kapasiteyi artırıcı yönlü ve temel bir bilim olduğunu gördüm. Şöyle düşündüm, ya diğer alanlarda ben 3-5 kitap okuyarak ileride iş hayatına girdiğimde neyle ilgileniyorsam bunu telafi edebilirim. Ama iktisat gibi temel bir alanı ancak okulda alırım. Ki lise eğitimi de öyledir. Yani o yüzden alaylıların her zaman mekteplere karşı bir açığı vardır. Niye? Belirli bir müfredat dahilinde mektepte sevsen de sevmesen de sana bazı dersleri okuturlar. O senin formasyonunu tamamlar. Dolayısıyla bu şekilde ben iktisadı seçtim. Niye? O temel eğitimi ancak üniversitede alırım. Sonrasını istediğim gibi master'da değiştirebilirim veya kitap okurum falan. Dolayısıyla iktisat temel bir alan ve dünyada sosyal bilimler alanlarında hep öne çıkan bir alan. Doktora yapılan alanlara bakın, çoğu bütün dünyada, Amerika'da birinci hep iktisattır. Ve hukuk dışında yine Amerika'da yapılan araştırmalarda en yüksek ücretleri de iktisatçılar alır.
İktisatçılar öder. Hı hı.
Türkiye'de de öyle. Bu iş imkanlarına da geliriz. Mesela işte gençler girebilse Merkez Bankası gibi kurumlar hem çok nitelikli işler kamuda.
Kamuda da çok fırsat var. Özel sektörde de var. Mesela yani baktığınız zaman şimdi öğrenci geldi. İktisat okudu 4 yıl. İşte İngilizce ya da Türkçe. Bir sizin bahsettiğiniz şekilde bir tedrisattan geçti, bir eğitimden geçti ve sonra mezun oldu. Mesela bu öğrenciler bahsettiğiniz Merkez Bankası gibi kurumlarda çalışabiliyor. Başka nerelerde mesela görev yapabilirler?
Şöyle ifade edeyim. Hani merkezi sınavlar var ya, bu merkezi sınavların, kamunun yaptığı merkezi sınavlar, KPSS'ydi ve kurumların sınavlarıydı.
Evet. Kamunun yaptığı sınavlar. Hı hı. Memur olabiliyorlar yani.
Memur ama şimdi memur İstanbul-Ankara ayrımı vardır.
Aha. Hı hı.
İstanbul Ankara'daki imkanları çok bilmez. Aslında kariyer uzmanlıkları diye işte son 20 seneye yakındır ihdas edilmiş çok nitelikli işler. Bunlar yurt dışına giderler, devlet bunların master'ını finanse eder ve müfettişlikler. Bu sınavlarda KPSS gibi ve bunlar gibi bir genel bir de alan sınavları vardır. Hazinenin, Maliye Bakanlığı'nın, bütün bakanlıkların, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı, Çevre, Tarım hatta Kültür Bakanlığı.
Çevre Bakanlığı'nın bütün bölümlerde.
Genel sınavların da en fazla sorulan soru neredeyse dörtte biridir ki çok alan var, hukuk gibi alanlar iktisattır. Alan sorularına girince de en fazla iktisat soruları sorulur. Şimdi gençlerimiz mezunlara sorsunlar. Bu bir takım kurslara gidiyorlar. En çok gördükleri ders hangisi? İktisattır. İktisat dolayısıyla kamuda iş bulmada çok büyük avantajlar sağlar. Ben de müsteşarlık yaptım, işte Kamu Gözetimi Kurulu üyeliği yaptım, birçok görevlerde bulundum. Patent Enstitüsü Başkanlığı yaptım, uluslararası vesaire. Hep eleman alırken bu niteliklere ve iktisatçıları tercih etmişimdir.
Peki kamuda böyle.
Etmişizdir, sadece ben de değil, kamuda.
Şimdi özel sektörde şöyle bir algı var. Mesela özellikle iktisat okuyacak öğrenciler biz bankacı mı olacağız diyorlar. Sadece bankacı mı olunuyor iktisat okununca?
Evet, çok güzel. Yalnız kamuda müfettişlikleri de ilave etmek lazım.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bunların karşılıkları, evet bankalarda, hatta banka müfettişlikleri de yine bankalarda önemli pozisyonlardır.
Hı hı.
Ama özellikle burada bizim kendi üniversitemizin getireceği artıları da ilave etmek lazım.
Hı hı.
Biliyorsunuz İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin arkasında İstanbul Ticaret Odası var. Yani mütevelli vakıf Ticaret Odası'nın vakfı ve mütevelli heyeti başkanı İstanbul Ticaret Odası'nın mütevelli heyeti başkanı, İstanbul Ticaret Odası'nın başkanı yine mütevelli üyemiz, genel sekreteri ve diğer yöneticileri bizim mütevellimizde bulunuyor.
Hı hı. Hı hı.
İstanbul'da siz de gayet iyi biliyorsunuz, Türkiye ekonomisinin kalbi, hatta vücudu da diyebiliriz. Sadece kalp değil, ana gövdesi, ihracatın, üretilen gelirin büyük bir kısmı İstanbul'da gerçekleşiyor.
Hı hı.
600 bin firma var bunun altında.
Hı hı.
Yani iş arayacak insanların muhatap olacağı kişiler veya kurumlar haddi zatında bizim üniversitemizin arkasında yatıyor.
Hı hı.
Ve eğitim hayatı boyunca da bu temas aslında devam ettiği gibi eğitim sistemini ben aynı zamanda işte Müfredat Geliştirme Komisyonu Başkanıyım ve sürekli mütevelliyle ilişkimiz var. Mütevelli heyetimizden gelen talepler doğrultusunda Ve dünyadaki gelişmeler doğrultusundaki bu yapay zeka gibi alanlar şu anda biliyorsunuz bölümümüzde gündemde.
Hı hı hı.
Bu alanda da öncü rol almak, bir ön almak durumundayız. Bu tip çalışmalarımızda hatta siz de doğrudan içinde olduğunuz için.
Yani şöyle mi söylemeliyiz hocam? Mesela şimdi dünyada bir değişim var. Bu değişimle beraber eğitim sisteminin de bu değişime adapte olması gerekiyor.
Evet.
Bu değişim adaptasyonunda işte iş dünyası nereye gidiyor, kamu nereye gidiyor, dünya nereye gidiyor, bütün bunları anlayacak.
Evet.
Anladıktan sonra da bunu eğitim sistemine entegre edecek bir çabaya ihtiyaç var.
Evet.
Şimdi biz iş dünyasının üniversitesi, yani İstanbul Ticaret Odası bu kadar sizin bahsettiğiniz üzere yakın ilişkiye sahip olduğumuz için şunu gözlemleyebiliyoruz. Daha doğrusu oradan bu talep geliyor. Ya evet, çok iyi iktisatçılar yetiştiriyorsunuz ama bu iktisatçıların başka becerilere de sahip olması gerekiyor artık dünyada diyorlar bize. Nedir diye sorduğumuzda da işte bu yeni araçları, yapay zeka, makine öğrenme, işte veri analitiği gibi böyle yeni araçları da kullanabilecek ve bunları aslında teorik olarak değil, uygulamada şirketlerin lehine kullanabilecek bir içerikle öğrenciyi yetiştirin diyorlar. Biz de bu sene sizin de içinde bulunduğunuz müfredat komisyonu, işte bölüm başkanımız, bölümdeki öğretim üyelerinin katkısıyla özel bir uzmanlık dersleri tasarımı yaptık. Yani 7 tane yapay zeka, makine öğrenme, programlama ve bunların sosyal bilimlerde değerlendirilmesiyle ilgili dersler koyduk.
Evet.
Seçmeli olarak bunları müfredatın içerisine entegre ediyoruz. Bir de şöyle bir şansı var. Öğrenci açısından başarabilirsek bununla ilgili de çalışmalar sürüyor. Diplomanın yanı sıra bu 7 dersi alan öğrenciye bir de bir uzmanlık belgesi gibi, bakın bunları öğrendi bu öğrenci gibi bir sertifika gibi bir ekstra.
Bir sertifika gibi. Süreçti bu.
Evet, bu neyi sağlayacak? Bir kere her şeyden önce az önce söylediğimiz iş ararken öğrenciye, evet ben iktisat okudum ama iktisadı sadece geleneksel yöntemlerle öğrenmedim. Sadece matematiksel araçlarını, analitik araçlarını, dünyaya dair sosyal araçlarını öğrenmedim. Aynı zamanda yeni dünyanın araçlarıyla beraber öğrenebildim diyecekler. Bu az önce söylediğiniz kamu kurumların açısından da istihdam yaratırken ya da işe alırken, özel sektör içinde işe alırken inanılmaz bir fırsat sağlayacak öğrencilere diye anlıyorum.
Avantaj.
Peki bunun dışında mesela eğitim sürecinde öğrencilere biz böyle bir içerik bağlamında bunu sağlıyoruz. Bunun dışında mesela eğitim geldi İstanbul Ticaret Üniversitesi'ne öğrenci, ben İngilizce iktisat ya da Türkçe iktisat okuyorum dedi. Kaydını oldu. O an itibariyle 4 sene sonunda, 5 sene sonunda o öğrenci burada iş dünyasına yönelik başka neler kazanabiliyor?
İstanbul'da okumak, hatta yaşamak bir üniversite okumaya muadildir. Üniversitemizde İstanbul'un göbeğinde çok merkezi ve Haliç'e nazır, mükemmel manzarası olan bir konuma sahip. Birinci avantajımız, bir defa bir lokasyon avantajımız var, marka avantajımız var. Çünkü mezun olduğun yer senin İstanbul Ticaret Odası'nın arkasında olduğu İstanbul Ticaret Üniversitesi. Bu avantajları bir kenara koyduktan sonra Eğitim demek, hani demin söyledim, müfredat başkanı oldum, müfredat komisyonu, müfredat ama hoca.
Hı hı.
Hoca niteliği bakımından ve hatta hoca öğrenci oranı bakımından bizim bölüm bildiğiniz gibi çok duayen isimlerin olduğu ve çok sayıda profesörün olduğu bir bölüm. Yani öğrencinin birebir istifade edebileceği, herkesin de kapısı açık, birebir istifade edebileceği, yani her arı farklı çiçekten bal almak ister. Farklı insanlardan çok şey öğrenebileceği bir bölüm. Hoca kadromuz çok iyi. Yine iktisat konusuna dönersek sizin söylediğinizden, aslında biz iktisatta birçok şey kazandırıyoruz. Yani şimdi gençler bir yol ayrımında şu anda. Bu yol ayrımında diyelim buradan çıktı, çevre yolundan sağa döndü, Ankara istikametine gidecek, sola döndü, Edirne istikametine gidecek. Arada Tekirdağ'a gidebilir, Bursa'ya dönebilir. Şimdi her gideceği destinasyon farklı, yolda göreceği şeyler de farklı. Biz bir iktisatla hem iyi bir destinasyon, menzil vaat ediyoruz, hem de yolda edineceği şeylerin kendisine katkıda bulunacağını. Bir defa analitik kabiliyeti gelişecek. Bir teorik donanım kazandıracağız. İkincisi bir alet kutusu veriyoruz bu çocukların eline. Basit hesaplamalar, hani bu yapay zeka gibi konulara girmeden daha söyleyelim.
Hı hı.
İşte bir yüzde değişme artı çok belirli bir...
Peki öğrenci, tam bunu söylemişken sorayım bunu. Mesela öğrenciler iktisat, şimdi sonuçta iktisadi ve idari bilimler altında birçok farklı bölüm var. Kamu maliyesi var, işletme var, işte uluslararası ticaret var, muhasebe var, bankacılık var, bir sürü farklı bölüm var. İktisat da bunların aslında en başlangıcında yer alan bilim.
Evet.
Ama öğrenci iktisada gelirken ya çok matematik iktisat, ben bu matematik ağırlıklı eğitimi istemiyorum diyor. Yani o alet kutusundan bahsettiniz ama yani ben bunu, bu bana zor gelir diyen öğrenciye mesela söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Şöyle, iktisat çok güzel bir alandır.
Çünkü bu çok en önemli endişe.
Türk insanı olarak okumayı çok fazla sevmeyiz ama hani okuduğunda bir defa sözel olarak anlatılır.
Hı hı.
Sözel olarak da anlaşılır. Hoca sözel olarak anlatır. İkincisi matematiksel anlatımı vardır. O da daha sistematik ve çok daha somutlaştırır ve analizleri kolaylaştırır.
Hı hı.
Matematiksel olarak da ifade edip anlayabilirsiniz. Üçüncüsü görseldir. Ki benim bu yönüm belki o liseden geometri tarafım iyiydi.
Hı hı.
Graflar, şekle dönüştürme. Bu çok zevkli bir şeydir.
Hı hı.
Nasıl? Yani paragraflarca yazılan bir şeyi siz grafa şöyle belirli bir süre baktığınızda bütün hadiseyi okursunuz ve anlarsınız.
Hı hı.
Hem bu yetenekleriniz gelişir hem de farklı yönlerde gelişme imkanınız vardır. Ama zaten o kadar matematik okuyoruz. Matematiğin en fazla yakıştığı ekonometri mesela bu metrilerde öncü bir alandır. Gençler bu alanlarda da bir takım kazanımlar elde edecektir. Ha, bu farkları ileride hayatta kullanacaklardır.
Hı hı.
Çünkü siz bir gelecek değer hesaplama, bileşik faiz hesaplama, çalışansın, yüzde ne kadar zam alman gerekiyor.
Hı hı.
Çok basit.
Şöyle de diyebilir miyiz hocam? Mesela bu söylediklerinize ek olarak şimdi yeni dünyada en çok konuşulan mesleklerden biri veri analitiği.
Evet.
Şimdi veriyi analiz etmek, veriyi görselleştirmek, veriyi anlaşılabilir hale getirebilmek, büyük bir veri setinden sonuçlar çıkarabilmek aslında bu analitik becerilerle olacak bir şey. Şimdi bunu mühendisler son dönemde çok yapıyor. Ama mühendislik bölümleri dışında bu alana yönelebilecek öğrencinin mühendislik okumak istemiyor. Çok asıl ağır matematik, hani matematikten biraz endişe eden için asıl ağır matematik mühendislikti.
Tabii.
Zaten sosyal bilimlere gelmiş. Ama o matematikten biraz alıp gelecekte geçerli olan, bugün öğrencilerin ya da gençlerin çok ilgi duyduğu alanlarda çalışabilmelerine olanak sağlayabilecek, matematik arka planı da sağlayabilecek bölüm iktisat bölümü gibi gözükmüştür bana hep.
Aynen öyle. Şöyle ifade edeyim. Şimdi niye eğitim görüyoruz? Niye yabancı dil öğreniyoruz? Fark oluşturmak için. Hani ne iş olsa yaparım abi diyen insandan milyonlarca var.
Hı hı.
Dolayısıyla bir fark oluşturmuyorsun. Ama liseye gidiyorsun, üniversiteye gidiyorsun, yüksek lisans yapıyorsun, doktora yapıyorsun. Bir fark oluşturmak için. Şimdi bu eğitimde de bütün bu söylediğiniz hususlar, unsurlar fark oluşturur. Artı bu matematik, matematik için yapılmış bir matematik değildir. İhtiyacın olduğu kadar kullanacağın bir matematiktir.
Hı hı.
O bakımdan çok ağır bir matematik sayılmaz ki bütün alanlarda var. Şimdi burada benim alanlarım aslında bu teknolojik gelişmeler eskiden işte 50 yılda, 100 yılda bilgi kendini ikiye katlarken günümüzde 5 yılda katlıyor. Yani bilgiyi artık bilgi depolamayla uğraşmaman lazım. Bunlara kestirmeden kolaydan nasıl ulaşırsın ve bunları hiç yorulmadan nasıl değerlendirebilirsin? İşte bu yapay zeka, bunlar paket programlar yapıyor.
Hı hı.
Bizim burada eline verdiğimiz alet kutusu, yani eskiden hani elle çevrilen tornavida, şimdi hani o motorlu tornavida gibi düşünün.
Evet.
Yani dolayısıyla biz burada çok pratik, hatta pratik alanda bizim başka şeylerimiz de var. Siz de iyi biliyorsunuz.
Hı hı.
İşte BIST'te laboratuvarımız var, borsa, bankacılıkla ilgili bütün işte o uygulamaların yapıldığı.
Hı hı. Uygulamaların yapıldığı.
Yani bir yandan uygulama, bir yandan teori, bir yandan da bir alet kutusu.
Tam da oraya gelmiş hocam. Şöyle son bir soruyla toparlamak isterim. Şimdi siz yani burada konuşurken şundan bahsettik. Biz geleneksel bir iktisat eğitimini yenilikçi yöntemlerle başta yapay zeka olmak üzere süslemeye çalışıyoruz, desteklemeye çalışıyoruz. İki, kamuya, özel sektöre ihtiyaçlarına göre daha fazla iş imkanı var.
Ki o iş imkanları daha fazla, az bahsettim burada. Çok çok iş imkanları var.
Sağlıyoruz. Bir dediğiniz o çok güzel bir benzetmeyle söylediğiniz alet kutusu ile beraber buradan mezun etmeye çalışıyoruz. Ama o süre içerisinde bu alet kutusunu al senin olsun demiyoruz. Yani 4 yıllık o süre içerisinde de işte sizin de mesela yöneticisi olduğunuz, müdürü olduğunuz bir
Tabii ki.
Ha, uygulama
Birçok araştırma ve uygulama merkezi var. Orada projeler var. Gençler o projelerde çalışıyor.
Siz de birçok projeyi gençlerle yapıyorsunuz.
Yapıyoruz.
Evet.
Mesela yine işte bizim üniversitemizin angaje olduğu, beraber çalıştığı Teknopark İstanbul var. İstanbul Ticaret Odası Bilgi Ticarileştirme Merkezi var. Bu önemli bir kuluçka merkezi, girişimcilik merkezi startuplar için.
Ve çok faal biliyorsunuz.
Evet.
Müdürünü geçenlerde programa çıkardık merkez olarak.
Evet. Yani buralarda girişimcilerle beraber, o startupçılarla beraber çalışma imkanı buluyorlar.
Çok başarılı.
Teknoloji firmalarıyla beraber çalışma imkanı buluyorlar. Yeni yaz döneminde İstanbul Ticaret Odası stajyer alımlarında buradan burası için özel bir çalışma yapıyor İstanbul Ticaret Üniversitesi için. Yine yaz döneminde akademisyenlerin yürüttüğü projelerde öğrenciler asistan öğrenci olarak görev alabiliyor.
Yaz dönemi değil, şimdi de mesela benimle çalışan var. Yani belli bir gelire de sahip oluyor.
Bir harçlık da alıyor.
Ve çok şey öğreniyor, farkında değil.
Evet.
Yani o çocuk benimle çalışırken bir asistan kadar zaten öğrenci asistan konumunda. Hatta odamın anahtarı da var, geliyor, <laughs> kullanıyor.
<laughs> Olur. Mesela yine bir başka belki alternatif olarak söyleyebileceğimiz yurt dışı olanakları var. Yani bizim Erasmus programı var.
Evet, sizin Erasmus başında olduğunuz.
Yine Erasmus dışında da aslında şöyle bir gerçeklikle karşılaşıyoruz son dönemde. İktisat bölümleri için bunu söyleyebilirim. Her sene bir ya da iki öğrencimiz yurt dışında iyi üniversitelerden yüksek lisans kabul alıyorlar.
Evet, evet.
Burslu olarak gidiyorlar.
Referans verdiğim çok iyi yerden kabul alan öğrenciler var.
Kabul alan öğrenciler var.
İşe giren öğrencilerimiz var.
Ki evet, yani hemen hemen işte çok önemli Türkiye'de firmalarda çalışan, yine bizim bölümümüzden mezun olan öğrencilerimiz de var. Bütün bunları böyle toplayınca ben mesela şöyle bir şey söyleyebiliyorum. Yani iktisat okumanın sağladığı avantajların üzerine bunu Ticaret Üniversitesi'nde okumanın yarattığı fırsatlar var. Bir de bu ikisi birleşip sizin gibi kıymetli hocaların verdiği destekle bir adım ileriye gidebilmesi söz konusu olabiliyor öğrencilerin.
Estağfurullah.
Şöyle bir son söz olarak ne söylersiniz hocam öğrencilere tercih yapacak?
Son söz olarak yine baştaki sözümü söyleyeyim. Masada iyi karar versinler. Geleceklerini tayin edecekler. Yani kariyerleri, hatta evlenmeleri ve tabii ki gelirleri. Yani iki şey var. Bir, bu eğitim boyunca ne alacaksın? İki, ondan sonra sana ne verecek? Meslek seçiminde. Gençlerin iyi düşünüp, çok hevesli değil, kendi yetenekleri, seveceği alanlara ama geleceği olan, demin söylediğimiz gibi ki iktisat bilimi hep önce olmuştur. Bu bütün teknik konularda, araştırma konularında ve şu anda da bu yapay zeka gibi konularda. Ben gençlerin sosyal bilimlere ilgi duyuyorlarsa, ben şahsen hani Hukuk belki bir tercihtir ama ben iktisadı tercih ettim. Bu tercihimde de hiç yanılmadığımı düşünüyorum. Bana çok katkıda bulundu. İktisat tercihinin gençlere iyi bir kendilerine de gayret göstermeleri şartıyla çok fazla katkıda bulunacağını, uluslararası açılımlar sağlayacağını, yurt dışında master gibi imkanların daha fazla olduğu bir alan olarak ben iktisadı sosyal bilim düşünen gençlere tavsiye ederim Oğuz Hocam.
Peki, teşekkürler. Hocam belki ben de son şöyle bir şey ekleyebilirim. Bu sene Avrupa'dan 10 üniversiteyle beraber bir çalışma yaptık. Bir Avrupa Üniversitesi oluşumunun kurucu üniversitelerinden biri olduk. Yani Fransa'dan, İspanya'dan, Almanya'dan, Hollanda'dan, Belçika'dan, Finlandiya'dan, Litvanya'dan, Fransa'dan 10 üniversite ve biz 11 üniversite.
Evet.
Bir de tabii şeyi de atlamayayım, İrlanda, çünkü kurucu liderliği o yaptı.
Tabii.
11 üniversite bir Avrupa Üniversitesi çalışması içerisindeyiz. Bu Avrupa Üniversitesi çalışmasının en önemli ayaklarından biri de şu. Öğrenciler buraya geldikten sonra oradaki diğer üniversitelere de Erasmus anlaşmaları kapsamında bir dönem, bir yıl, ondan sonraki yıl, sonraki yıl, yani burada başlayıp burada o altyapıyı alıp diğer üniversitelerde devam edip çift diploma alabilecekler yakın bir zamanda. Bunun çalışması da devam ediyor. Dolayısıyla sadece lokal, sadece İstanbul ya da sadece Türkiye genelinde değil, aslında Avrupa çapında da biz gençlere daha fazla imkan sağlayabilecek alanları yaratmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bu sadece iktisat bölümü için değil, üniversitemizde okuyacak bütün bölümler için geçerli olacak bir çalışma. Yeni dönem itibariyle de belki biraz zaman alıyor tabii çok üniversite olması nedeniyle ama yeni dönem itibariyle bu yıl girecek öğrencilerin de yararlanabileceği bir imkan olacak. Ben vaktiniz için çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, zevkle.
Böyle bir son söz olarak da bunu söyleyeyim istedim. Biz buradayız. İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde sizlerin daha iyi bir geleceğe sahip olabilmesi için çalışmaya, çabalamaya devam ediyoruz. Siz de bu tercih döneminde bu kadar hayaller arasında belki o hayalleri gerçeğe döndürecek bir üniversite arıyorsanız, bir bölüm arıyorsanız İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin İngilizce İktisat ve Türkçe İktisat bölümleri sizi burada bekliyor diyeyim. Umarım başarılı olursunuz. Tekrar görüşmek üzere.